İki de bacım. Ablamı evleniyoruz. Ay konuşamadım. <laughs> Ablamı evlendiriyoruz. Çek. Aşkolar mutfakta.
Ses de gelmiyor.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah izin verirse, Allah'ın emriyle Suriye kızımızı oğlumuza Ahmet'e istiyoruz Allah'ın emriyle. Peygamberin kavliyle.
Allah gençler birbirini istemiş, bizden daha hayırlı olmak bekliyorlar. Allah başa kadar mesut etsin.
Amin.
Allah acılarını göstermesin. Allah şeytanın sözünü uydurmasın.
Erzurum'dan gelemedi yavrum.
Aşkolar, şimdi benim hediye bohçamı açıyoruz. Çok heyecanlıyız. Nazar boncukları da var. Hepsini açacağız mı tek tek?
Hı.
Çok güzel duruyor. Bir de burada da anneanneme ve anneme var. Ne güzel paketlemişler. Anneannemin seccadesine İrem düşük puan verdi. Çünkü yumuşak değildi. Benimki yumuşak olduğu için.
Aynen abi.
Evet.
Ben süslü bir kadınım.
Çayı ne kadar daha yeni doldurdum, hemen bitirmişsin.
Soğuktu çünkü.
Neyi soğuk bak, hala sıcak.
<laughs> Soğuk. Gerçekten hiçbir yudum almadım. Buz gibiydi. Soğuk.
Bu sıcak bu arada.
<laughs> Hayır git ya.
<laughs> Hani ılık yani. Ağız yakmaz, anladın mı? Nereden düştün Beyza? <laughs> Nasıl düştü? <laughs>
TikTok'ta bir kız vardı ya. Sevgilisine yazıyordu. Eski sevgilisine ne yapayım diyordu çocuk da. Aynı.
Aşkolar, tekrardan selam. Şimdi evdeki misafirler gitti. Herkes, sadece biz kaldık. Kuzenim kaldı. Annemler falan herkes aşağıda tüm akrabalarla vedalaşıyorlar. En son videoda bohça açıyorduk. Benim bohçam <laughs> galiba hediye gelen. Sonra diğer bohçaları falan açtık, hediye gelenleri. Ondan sonra ne yaptık? Bugün o kadar o kadar fazla, yani çok yoruldum. <laughs> Ama çok eğlenceliydi. Şu an hala çok enerjim var. Şu an tüm evi toplayıp işte biraz bir şeyler yiyeceğiz. Tamam, sonra tekrar oturacağız. Kuzenim, ablam, ben. Öyle. Bugün gerçekten çok güzel bir gündü ve çok mutlu oldum. Ablam ve sevgilisi, yani artık nişanlısı çok tatlılardı. Öyle. O yüzden ben de çok mutluydum. Çok eğlendim.
Ha sonra işte hepimiz kıyafetlerimizi falan değiştirdik. Benim şu an sadece yüzümde birazcık makyaj kaldı, onu çıkaracağım. Eşofmanımı, pijamamı falan da giydim. Aynı ablam bir telefon getirdi. Dedi ki sence bu telefon halamın olabilir mi? Ben de dedim ki ara dedim halamı. Eğer çalıyorsa onundur yani. Bu kadar mantıklı değil mi aşkolar? İşte sonra üstümüzü değiştirdik. İşte üstüme rahat şeylerimi giydim falan. Sonra bu arada işte ablamın nişanlısı, biz salonda bayağı saatlerce fotoğraf çekindik. Ben bir onu çekiyorum, bir bunu çekiyorum falan, sürekli fotoğraf çekildik. Sonra artık o gidecekti. Onun ailesi gitti, akrabaları falan. Bir tek o tek kaldı hani fotoğrafların çekimi bitmedi diye. Ondan sonra gidecekti ve şey isteme oldu. Biraz sohbet edildi falan. Sonra kadınlar bir odada durduk. Erkekler diğer odada durduk. Ayrı ayrı. Sonra erkekler hala bir odada duruyordu. Bizim erkek tarafı yani, onlarınki gitti. Sonra ve amcam işte en son dedi ki sen de gel bizim aramıza, hiç gelmedin falan dedi ablamın nişanlısına. O da yok ben gideyim ya falan dedi. Sonra onu aralarına aldılar. Bayağı saatlerce sohbet ettiler. Ama zaten gerçekten çok iyi biri ve yani aile olarak çok uyuşuyoruz. İşte öyle, onlar bayağı muhabbet etti falan. Biz de o sırada çektiğimiz fotoğraflara falan bakıyorduk. Yani anca story atabildim, kaç saat geçti falan ve o kadar kararsızım ki her şey atasım geliyor. Her şey çok güzel çıktı falan. Şu an 3 tane story attım. <laughs> Ama böyle hala paylaşasım geliyor. O kadar güzel çıktı ki daha ablamın hesabından atmadım. Ona da birazdan kendi telefonundan girip her şeyi paylaşacağım. Etiketledim zaten hepsini. İşte öyle yani, bugün gerçekten çok güzel bir gündü. <clears throat> Ablamın şeyini göstereyim. Çıkardı da. Ablamın elbisesi böyleydi. Nasıl göstersem. Böyle bir elbisesi vardı. Balık elbise. Bu elbiseyi biz kiraladık. Kiraladığımız yerde de şey vardı. Başka birkaç tane elbise vardı. Biz ilk başta Keçiören'e gittik orada bakmaya. Sonra istediğimiz model Keçiören'de yoktu. O yüzden Polatlı'ya gittik. İkisi de bizim evimize çok uzak yerler. <laughs> Ama işte elbise çok güzel olduğu için mecbur gittik ve gerçekten çok memnun kaldık elbiseden. Kiralama yerinden de çok memnun kaldık. Tek sorun bize demişlerdi ki mesela bu elbisenin arkası korseli, böyle ip şeklinde daraltarak yapılıyor. Şöyle göstereyim. Arkasında böyle korse gibi ip yerleri var. İpleri geçiriyorsunuz. Orada kapanıyor. İşte bize şey dediler. Biz burayı sizin belinize göre daraltırız falan dediler ablama. Boyunu sizin boyunuza göre ayarlarız falan. Bir kere dediklerinden geç kargoladılar ama o da şu yüzden olabilir. Bu sıralar çok kar yağıyordu ve yoldan kaynaklı olabilir. Bir de kendileri beli dikmedi. Biz evde kendimiz belini diktik. Ama çok da zor değildi. Bu misinayla yaptık. Yani şeffaf bir ip. Hiç belli olmuyor nasıl dikildiği falan. Çok da kolaydı. Yaptık yani. Sonra yanında şöyle hediye şal yollamışlardı.
Sonra ablam bu yetmez diye aynısından bir tane daha aldı. Ama yetti yani. Bence iki şal yapmak, eğer türbanlıysanız ve hani sözde iki şal yapmayı düşünüyorsanız bence iki şal yapmaya hiç gerek yok uzun olması için. Çünkü tek şal bile gayet yeterli uzunlukta yani. Ve gerçekten çok güzel duruyor. Tek şalın uzunluğu, yani kısa şal kullanmayın bence. Uzun bir şal kullanın ama sadece bir tane şal kullanın. Ve ablam bonesini son dakika buldu yani son gün buldu. O yüzden bonenizi de ayarlayın yani elbisenize göre. Çünkü genelde siyah bone kullanılıyor kıyafetlerde falan ama burada açık renk bir bone gerekiyor ve ablam bonesini çok zor buldu. O yüzden boneyi bence erkenden ayarlayın. Bu şekilde. Böyle bir gündü yani. Gerçekten çok mutluyum artık ablam nişanlandı. Ve şey oldu. Biz şimdi ablama son bir haftadır her akşam işten geliyor. Yüzünü falan temizliyor. Biz ona makyaj yapıyoruz, tamam mı? Şey makyajı böyle, gelin makyajı falan. Bu arada balkondan ses duydum. O yüzden balkona çıkıp bakacağım. Aşkolar, şu anda da balkondayım. Amcamgil falan gidiyor. Halamgil falan. Neyse ben geri gireyim. Kısa ev turu. <laughs> Böyle bu vlog o kadar karışık bir şey oldu ki. Hocam tatlı çekti. Tatlı yiyeyim hemen. Ben bu arada Kıbrıs tatlısına bayılırım. Hiç kaşık kalsın. Bu arada bakın bu da benim şeyim. Benim magnetim bakın. Doğum günümde ablam yaptırmıştı. Hemen tatlımı yiyeyim. Ay, kapı çalıyor. Tatlı yiyip gitmem lazım hemen. Kaşık. Bir kaşık yedim. Kıbrıs tatlısı. Benim hemen gitmem lazım ya. Şimdi şöyle. Ben de işte şimdi bu arada bugün herkesin makyajını neredeyse ben yaptım. Ablamla zaten işte kaç gündür makyaj yapıyordum. Kirpik falan. Benim kendi kirpiklerim vardı ama ben onları günlük kullanıyordum. Hani böyle daha ince oluyor ya. Tekli zaten hepsi. Ablama dedim bu olmaz dedim. Bu çok günlük kalır dedim. Ablam da yok çok abartı olur falan dedi. Sonra neyse gittik kalınlardan aldık. Sonra onları taktıkça çok hoşuna gitti. İşte onlardan taktım ablama. Yaklaşık böyle bir gözüne 7 tane falan taktım ve gerçekten çok güzel oldu. İçlerinde bir iki tane doğal duruşlu olanlardan taktım. Sonra ablama takınca Zaten kendime de takacaktım. Ablamın arkadaşına taktım. Kuzenime taktım. Bir de çok uzun sürdü takmak <laughs> yani. Çünkü dikkatli takmam lazımdı. Çıkıyor çünkü. Kötü duruyor yapışkanı falan. Öyle kulağımda benim tragusum ve helixim ta yani lise sondan beri falan. Sanki çok eski bir yıl. <laughs> İşte 2 yıldır falan delik. O zamanlar deldirmiştim. Ama işte ondan sonra sınava gireceğim zaman çıkartmıştım. Yine kapı çalıyor. Sınava gireceğim zaman sınavda yasak olduğu için bu YKS'de, MSÜ'de falan. Hatta MSÜ zamanı çıkarttırmıştım. Mart gibi. İşte o zamanlar yasak diye çıkarttırmıştım. Bir daha da takmaya üşendim <laughs> gerçekten. 2 yıl boyunca falan hiçbir şey takmadım. Arada bir mesela geçen gün normal küpe taktım. Acaba hala delik mi diye. Hala delikti ama yani piercingim yoktu güzel. Vardı da eskiydi. Ben onu takmak istemedim. O yüzden bugün de hazır işte küpe falan, şu küpe yeni aldım. Çok hoşuma gitti. Elbisemle de gerçekten yakıştı, böyle pırlantalı bir şey. Buraya şöyle bir helix aldım. Normalde hiç böyle bu da pırlantalı bu arada. Hiç öyle pırlantalı bir helix takmıyordum. Uçları toplu olanlardan takıyordum. İşte <laughs> böyle alayım dedim. Buraya da böyle minik bir yıldızlı bir şey aldım. Hiç öyle bir şeyim de yoktu. Eskisi kalpliydi mesela. Ama çok hoşuma gitti gerçekten. Bu arada biz arkadaşlarımla doğal taşlı bileklik almıştık. Şöyle. Ve bu renk değiştiriyor ya. O kadar iyi ki bazen mor oluyor. Bazen böyle grimsi oluyor. Bazen pembe oluyor. Ve gerçekten doğal olduğunu hissediyorum yani. Aşkolar öyle. Sonra şu bilekliğim de. Bana bu aralar herkes ışıltılı şeyler hediye ediyor. Geçen gün arkadaşımla buluştuk ve bana 5-6 tane atıyorum kazak, kalem, bileklik falan böyle şeyler ışıltılı şeylerini hediye etti. Sonra bugün de gelin bohçasının içinden ışıltılı kazak çıktı yine. Benim bilekliğim böyle. Öyle yani. Sonra ablamın arkadaşı bize bir sürü ışıltılı şeyler getirdi. İşte far, kalem falan. İşte böyle Beaulis'in falan çok güzel setleri oluyor ya, far setleri, böyle ambalajı bile güzel. İşte onlardan almak istiyorum. Bir de ben geçen gün ablamla makyaj alışverişine gittik çeyizi için. Far paletlerine bakarken birini kırdım, tamam mı? Kırdığımı da almak zorundayım yani. <laughs> Öyle dediler. Kırdığımı da almak zorunda olduğum için
Hı hı. Hı hı. Bir story.
ablamın kocası bir post, bir story, bir reels çekmemi ve atmamı istiyormuş.
Hı hı. Tamam. Hemen.
Şu an sipariş veriyor.
Şevval.
<laughs> Şimdi şifrelerini bana verecekler. Ben girip paylaşacağım. İşte o gün far paletini kırdım ve o kadar kötü bir far paletini almak zorunda kaldım ki.
Tamam. Tamam. Bekliyorum aşkım.
Toz mavi, toz yeşil falan.
Nasıldı sence?
Yani toz pembenin toz mavi halini düşün.
Müsait misin şu an? Konuşabilir misin?
Hiç güzel değil. Sürüyorum, renk bile çıkmıyor ve çok üzüldüm yani.
Aşkım ya.
Gerçekten çok üzüldüm. Öyle.
Nasıldı sence? Bir oyla puanlasana mı?
Bugün gerçekten çok güzel bir gündü.
Bence çok güzeldi.
Bakın bu da şekeri.
Evet.
Çikolatası pardon, şeker dedim. Tadı da çok güzeldi bu arada. İlk kez böyle güzel.
Evet.
Abartıyorum şu an ama gerçekten çok güzeldi.
Ben de onu
Antep fıstıklı çikolata çok beğendim.
Niye öyle yaptın dedim. Hacı işte.
Açtım. Yiyeceğim.
Hı hı.
Evet aşkolar, ilk dersim bitti. Ay, şöyle koyayım. İlk dersim bu arada aşırı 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 güzeldi. Yani ben bu kadar güzel geçeceğini... Ay, öyle yani çok heyecanlıyım. Umarım güzel geçer. <laughs> Öpüyorum.